Herkese merhaba, ben diyetisyen Yeşim Gün. Bugün dikkatinizi çekeceğini düşündüğüm farklı bir içerikli bir video hazırlamak istedim. Özellikle gıda ve sağlık sektörüyle ilgili olarak çeşitli filmler var biliyorsunuz. Bu filmlerin bazıları taraflı olmakla birlikte bazı ülkelerin kendilerini aklamak için yaptıkları filmler veya belgeseller de olabiliyor. Bazıları ise gerçekten her şeyi gözler önüne seriyor. Besinlerin zararlı etkilerini deneysel olarak araştıran filmlerden tutun da çevreci yaklaşımlara veya insan sağlığını hiçe sayıp bize tüketilen ambalajlı gıdaların sonrasında sağlığımızı elimizden aldığında ilaç sektörüne nasıl bir etki ettiğiyle ilgili olarak çeşitli filmler çekiliyor. İzlediğim filmleri ben de sizlerle paylaşmak adına bu videoyu hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Her bir filmin afişini yandaki bölüme ekleyeceğim. Buralarda bir yere. Siz de beğendiğiniz filmi not alıp istiyorsanız izleyebilirsiniz. Food Inc. Amerikan 2009 yapımı bir belgesel film aslında. Gıda üretiminde çevreye verilen zararlardan ve gıdada yapılan hilelerden bahsedilen bir film. Oldukça meşhur. Belki birçok kişi aranızdan izlemiş bile olabilir. Food Matters yine sanırım Food Inc.'le aynı yapım şirketinin yaptığı bir filmdi yanlış hatırlamıyorsam. Burada da beslenme ve sağlık ilişkisini uzmanların görüşleriyle anlatan bir belgesel izleyeceksiniz. Food Choose, dünyadaki iklim değişikliğinin beslenmemize etkisini, beslenme şekillerimizin neden bozulduğunu anlatan oldukça keyifli ve bilgilendirici bir belgesel olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda içeriğinde yanlış besinlere ya da beslenmeye neden yöneldiğimizle ilgili de çeşitli eğilimlerimizden bahsediyor. Fed Up, bunu da belki duymuşsunuzdur. Yine Amerikan yapımı 2014 yılında sanırım vizyona girmişti. Amerikalıların neden kötü beslendiğini aslında biraz daha irdeleyen, bunu düzeltmek için neler yapılabileceğini anlatan bir belgesel. Bu belgesel daha çok Amerikalıların şimdiye kadarki yanlış beslenme alışkanlıklarından yola çıkarak nasıl düzeltilebileceğini anlatan bir içeriğe sahip. Sugar filmi bence en etkileyici olanlarından bir tanesi. Şekerin vücudumuzdaki etkilerini gün be gün anlatan bir aslında bir belgesel. İnanılmaz şeker sektörünü de anlatıyor. 2014 Avustralya yapımıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu filmi izlediğinizde bir süre şeker yeme isteğiniz ortadan kalkıyor diyebilirim. Çünkü etkileyici bir içeriğe sahip. İzlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle böyle şeker bağımlılığınız varsa, her gün çikolata ve şekerli ürünler tüketiyorsanız, ambalajlı, kalorisi düşük ama şeker içeren besinlerin farkında değilseniz lütfen inceleyin.
Hungry for Change ise bizim daha çok nasıl bu sağlıklı beslenmeden uzaklaştırıldığımızı, medyanın veya gıda sektörünün bizi nasıl ve ne şekilde aldattığını anlatan güzel bir belgesel. Food Matters'ın yapımcılarından çekilmiş ve hazırlanmış bir belgesel, mutlaka izleyin. Sugar Coated yine 2015 sanırım Kanada yapımı, yine şekerin sağlığımız üzerindeki olumsuz etkilerini bir kez daha görmek isteyenler için ikinci bir alternatif The Sugar filminden sonra özellikle. The Magic Pill özellikle ketojenik diyetleri anlatan, araştırmaları ortaya koyan bir belgesel diyebilirim. Ketojenik beslenme biliyorsunuz gittikçe popüler olmaya başladı. Bu beslenmeye yönelip özellikle karbonhidrat seviyesini düşürüp daha çok yağ ve protein ağırlıklı beslenen kişiler gitgide artıyor. Bunun olumlu ve olumsuz taraflarını irdelemek açısından bu belgeseli izlemelerini tavsiye ediyorum. What the Health bence korkunç bir film. Çünkü ilaç, gıda ve sağlık sektörünün nasıl insan hayatını hiçe saydığını ve tamamen para kazanma odaklı olarak bir döngü oluşturduğunu çok çarpıcı ve dediğim gibi korkunç bir şekilde anlatan bir belgesel. Bence izlenmesi gerekiyor. Daha çok bilinçlenmemiz ve üzerimize dönen oyunların farkına varabilmemiz için. Forks Over Knives ise kronik hastalıkları tersine çevirmek adına işlenmiş gıdaları, hazır ve paketli ürünleri, işte yağ içeriği kötü veya fazla olan besinleri tamamen beslenmeden çıkartıp bitkisel içerikli bir beslenmeyi daha çok savunan bir belgesel ve bunu konu alan bir belgesel. Super Size Me, McDonald's ürünleriyle beslenen, tamamen bu ürünlerle beslenen bir kişinin aslında vücudundaki değişimleri nasıl hissettiğini, bedeninin nasıl değiştiğini, zararlarını, yararlarını irdelediği bir belgesel. Hatta bunun ikincisi de çekilmiş sanırım. İkincisini ben izlemedim. Keyif alacağınızı düşünüyorum. Özellikle fast food bağımlılığınız varsa bence bir izleyin. Eminim aranızda izlemeyen yoktur veya etkilenmeyen de yoktur. Ağır yaşamlarda tabii ki bunlar arasında aşırı kilolu bireylerin yaşamlarının ne kadar çok etkilendiği ve kilo verme süreçlerinde ne kadar büyük bir irade ve sağlıklarının tehlikeye girdiğini Doktor Nowzaradan'la öğrendiğimiz bir aslında belgesel, bölüm bölüm izlediğimiz bir belgesel. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Belki arasında izlediğiniz filmler de vardır. Belki ilk defa duyduğunuz filmlerde. Sizin bana tavsiye edebileceğiniz filmler varsa lütfen aşağıya yorum olarak paylaşın ki ben de onları izleyeyim. Eminim birçok film vardır veya belgesel vardır bu konuda.
Bu filmleri izlemek aslında marketlerde veya dışarıda alışveriş yaparken bizi etkiliyor diye düşünüyorum. Olumlu yönde etkiliyor hem de. Veya bir yerde yemek seçimi yapacağımız zaman işte fast food yerine daha geleneksel yemeklere yönelme isteğimizi de arttırıyor olabilir. Yine aynı şekilde vücudumuza zarar vereceğini bile bile bazı besinleri tüketmekten kaçınır oluruz diye düşünüyorum. O yüzden lütfen videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı ve formda günler diliyorum. Hoşça kalın.